Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sevgiler, saygılar diliyorum öncelikle. Bugün size uzun zaman önce çekmeyi düşündüğüm ama daha sonradan da vazgeçtiğim, e, en güzeli ben bu tip muhabbetlerle çok fazla ilgilenmeyeyim de enjeksiyonlu Tofaş'ın kendi sorunları üzerine yoğunlaşayım ve onları bulabileyim gibisinden bir görüşüm vardı. Çok şükür de aracımda birçok şeyi kendim hallettim ve daha sonra bu konuda çok muzdarip olan arkadaşlar olduğunu gördüğüm için de böyle bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Farkındasınızdır zaten, videolarım sekmesini tıkladığınız zaman hepsini göreceksiniz. Enjeksiyonlu Tofaşlarla ilgili problemleri bulabileceksiniz. En son koymuş olduğum videoda bir tane arkadaşım e, enjeksiyonlu Tofaşı düz karbüratörlüye çevirme ile ilgili bir video yaparsan abi çok mutlu olurum dedi. Sağ olsun, e, teşekkür ederiz. Buradan selam olsun. Kullanıcı adını hatırlamıyorum. En son koyduğum video değil, ondan bir önceki videodaydı zannedersem. E, fren sistemi videosunun altına zannedersem e, yazmıştı. Ona binaen ben de aklıma geldi. Böyle bir video e, yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar bunun üç tane yolu var. E, şimdi şundan bahsedeyim. Rolanti motorunun iptali diye bir videom var. Onu seyrederseniz zaten aşağı yukarı burada söyleyeceğim şeyleri orada da söyledim. Bir aracın orijinalliğini bozmak bana göre çok saçma bir şey. Onun yerine e, sorunlarını bulmak çok daha makul, çok daha mantıklı bir hareket. Ha, bulamıyorsan da çok canı sıkılıyorsa da satıp arabayı başka bir araba almak, düz bir Tofaş almak, yani düz S L X almak daha mantıklı e, olduğunu düşünüyordum. Halen de aynı fikirdeyim. Bugün de ona benzer şeyler söyleyeceğim. En başta videomun başında e, düz S L X'e çevirmenin çok saçma bir şey olduğunu ve bana uygun bir hareket olmadığını ilk başta söyleyeyim. Ancak bununla ilgili tabii şu anda elimize alet edevatı alıp da kaputu açıp şey yapmayacağız. E, düz S L X'e çevirmeyeceğiz şu anda aracımızı. Öyle bir şey yok. Ancak nasıl çevirdikleri hakkında bazı bilgiler vereceğim. Bunun arkadaşlar üç tane yolu var. üç tane ismi var. Birincisi karbüratörlüye çevirme, ikincisi enjeksiyon iptali, üçüncüsü ise düz S L X'e çevirme ismiyle geçer. Bunu bir not alalım, <laughs> tamam mı? Şimdi bunların iki tane yolu var değerli arkadaşlar. Bunların bir tanesi gene makul, bir tanesi inanılmaz komik ve saçma bir e, yol. Bunu öncelikle isterseniz bir kaputumuzu açalım. Ona göre ben size e, orada görsel olarak anlatırsam daha mantıklı olacaktır. Evet, şimdi kaputumuzu açtık. E, şimdi arkadaşlar ilk olarak burada yapılan sistem, biliyorsunuz ki bizim aracımız beyinli olduğu için ve buradan çıkan ana hattan, ana kablolardan tüm sensörlere e, bir elektrik bağlantısı olup ona göre arkadaşlar beyinden alınan emirlere göre, daha doğrusu sensörlerden alınan emirlere, e, hareketlere göre beyinde algılanıp ona göre aracın en kritik noktası olan ateşleme bobinlerimizden ateşleme avansının verilmesi ve enjektörümüze püskürtme oranının belirlenmesi arkadaşlar. Bütün dalga motor zaten bu. Mevzu bu bu arabada, tamam mı? Çok fazla böyle hani kafa yorulacak, işte can sıkılacak bir durum söz konusu değil.
Şimdi ilk olarak yapılan sistemlerden iki tane demiştik. İkisi, iki tane sistem var. Bir tanesi gene benim hadi eyvallah diyebileceğim ama bir tanesi asla kabul etmeyeceğim bir sistem. Komik bir sistem. Zaten anlatınca bana hak vereceksiniz. İlkinde beyni tamamen iptal ediyorlar. Bütün hatlardaki bütün elektrik sistemini tamamen iptal ediyorlar. Elektrik kontrol ünitesine gelerekten buradaki arkadaşlar M A P sensörü, lambda sensörü dahilinde hepsini iptal ediyorlar. Ee, daha sonra karbüratör kütüğünü değiştiriyorlar. Biliyorsunuz bizde çift e, tek boğazlı bir karbüratör var. Üzerinde gaz potansiyometre sensörü ve rolanti motorumuz sabit. Alt kütükte de ısı emiş sensörümüz arkadaşlar sabit. O kütüğü tamamıyla iptal ediyorlar. Çünkü o sensörlere girecek soket bırakmıyorlar burada. Tüm elektrik sistemini iptal ettikleri için, tamam mı? Ondan sonraki e, adım olarak da şunu yapıyorlar. E, karbüratör tamamen dediğim gibi değişiyor. Buraya düz S L X karbüratörü takıyorlar. Bizim gibi tek boğazlı değil de çift boğazlı arkadaşlar. Düz S L X karbüratörü takaraktan sistemi hareket ettiriyorlar. No, tabii ki de buraya en son söyleyeceğim şey, en başta söyleyeceğim şeyi en sonda söylüyorum. Kusura bakmayın. Arabamızın hayati önem taşıyan ateşleme bobinlerinde çift çıkışlı iki endüksiyon bobinimiz var bizim burada biliyorsunuz. Buji kabloları içine giriyor. Biri şurada, biri burada. Bunu iptal ederekten düz arkadaşlar S L X distribütörü takıyorlar buna. Beyaz başlıdır. Bunu zaten bilirsiniz. Mutlaka düz Tofaş'ta denk gelmişsinizdir. Ee, daha sonra araca avans ayarını el ile verilerek bir de sübap ayarı yapılarak, işte sübap ayarı taze, tazelenerek yola devam ediliyor arkadaşlar. Şimdi bu gene benim hani bir nevi e, kabul edebileceğim bir şey. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat ben bir tane YouTube kanalında, hatta birkaç YouTube kanalında şöyle videolara denk geldim. E, enjeksiyonu iptal etme adı altında yapılan bir hareket var. Hani bu artık arkadaşlar yani nasıl diyeyim size, hani yani eşek kafalı olmak lazım bunu yapmak için. Veya bu arabayı hiçbir şekilde bilmemek lazım. Ki hiçbir şekilde bilinmediğini de zaten tahmin ediyorum. O ustaların yani bu konuda anlamadıklarını veya hatta anlasalar da e, sorunun çözümüne gitmediklerini, orada müşterinin direktman parasını alayım. Geçici bir süre. Bu geçicinin altını çiziyorum. Neden geçici söylediğimi, e, geçici süreyi telaffuz ettiğimi zaten anlayacaksınız. Geçici süre bir şekilde aracın adamını düzeltelim, yollayalım, parasını alalım da ondan sonra biz e, dönüp arkamıza bakmayalım zihniyetindeler. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Beyin iptal olmuyor. Beyin sabit yerinde duruyor. Crank devir sensörü yerinde sabit. Sadece M A P sensörünü burada iptal ediyorlar. Tamam mı? E, karbüratörün kütüğünü dahi arkadaşlar iptal etmiyorlar. Bakın enjektör halen daha mevcut. Geliyorlar arkadaşlar burada ateşleme avansını, e, beynin burada ateşlemeyi oto, şeyle, e, ateşleme bobinleriyle verdiğini bildikleri için beyefendiler burayı çıkartıp düz S L X distribütörü buraya takıyorlar. Ve bu beyin arkadaşlar o anda ona göre ayarlıyorlar, tamam mı? Enjektör garibim işte beyin bir emir veriyor. Enjektörden buraya benzin geliyor. Ha babam bir şekilde düzgün bir şekilde belli bir süre akıyor, tamam mı?
Ondan sonra fakat ateşlemeyi burada kendileri avansı verdikleri için birçok problemi falan hallediyorlar veya hallettiklerini zannediyorlar. Fakat daha sonra adam işte aracı gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bir hafta, iki hafta o benzin, beyin çok güzel bir şekilde püf, e, püskürtüyor. Sabit bir şekilde. Fakat dediğim gibi bu beyinden gelen sinyallerle ateşleme avansı verildiği için ve buraya da sabit bir ateşleme avansı olduğu için beyinde karışıklık çıkıp arkadaşlar enjektör kafasına göre bir püskürtme yaptığından dolayı araba benzinde ne gidiyor, ne çalışıyor, ne bilmem ne oluyor. Aracın içine sıçıyorlar arkadaşlar. Yani sıçıyorlar dedim, özür dilerim, içine ediyorlar. Şimdi böyle bir sistem olmaz. Hani değiştireceksen adam gibi o zaman buradaki bütün sistemi iptal et. Düz karbüratör bir tane tak buraya, hallet. Fakat geçici olarak hani adam o anda benzinde arabası çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama bu araba beyinli araba. Bu araba bir zaman sonra orada ateşlemeyi kendisinin yapamadığını algılayaraktan hata kodu yollamaya başlayacak. Ve hata kodu yolladığı zaman da ne olacak? Enjektör falan filan düzgün bir şekilde püskürtmemeye başlayacak. Enjektör sapıtacak. Şimdi sen müşteriyi yolladın. Bir hafta on gün adam arabasını güzel bir şekilde çalıştırdı, etti. Ama bir gün adam yolda gitti diyelim. Uzun yola gidiyor. Orada araba saçmaladı. Ne olacak? Mesela. E şimdi tabii L P G'de herhangi bir sıkıntı olmadığı için o kadar büyük. Ha, L P G'de de bazı patlama, kütleme sıkıntıları yapabilir tabii ki de böyle bir sistemde. Mutlaka yapar. Hani onun çok detayına girmeye gerek yok. L P G sistemine girer o konu ama. E şimdi burada adam benzinde aracını çalıştıramadıktan sonra, yolda giderken pat küt ses duyduktan sonra, arabası yolda kaldıktan sonra öyle bir saçma bir sistem olmaz. Yani demek istediğim arkadaşlar, videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Buna benzer saçma sapan durumlar yapıyorlar aracın çalışma prensibini bilmedikleri için. Dolayısıyla e, bunu bilmek lazım. Arabayı biraz kurcalamak lazım. Başkalarını kurcalatmadan kendini de kurcalarsan e, çok fazla tabii kurcalamamak lazım. Mantıklı adımlarla arkadaşlar yaklaşmak lazım. E ben de zaten mantıklı adımlarla yaklaşabilirsiniz, sorunu bulabilirsiniz diye bu video kanalını açtım. YouTube kanalını açtım. Fakat şimdi bazı sorular geliyor arkadaşlardan. E, bakıyorum ki hani bu konuda bilgileri gerçekten de zayıf. Yani enjeksiyonlu Tofaş'la ilgili sorunu yaşamışlar ve yaşadıkları gibi anında her şeyin çok kolay bir şekilde hallolabileceğini, bana sordukları bir soruyla, benden aldıkları bir cevapla aracı düzeltebileceklerini zannediyorlar ama öyle bir dünya yok arkadaşlar. Çünkü bunun için biraz cehd sarf etmek gerekiyor. E, aylar belki yıllar vermek gerekiyor. Yani ben bu aracın mesela rolantisi için veyahut da düzgün gazlayabilmesi için falan birçok sıkıntı yaşadım. Ve bunun sonunda zaten kendim keşfederek birçok şeyi öğrendim, ettim, parça tedarik ettim falan filan, tamam mı? E ben şimdi burada hazır zaten bunca sıkıntıyı yaşamışım, size video çekmişim. Ama sen şimdi çıkıp da bu videoyu seyredip, seyrettiğim videonun altına cevabın videodayken hala bana aşağıda soru soruyorsan belli ki hani senin e, bu konuda hiçbir şekilde bilgin yok. E, sen abi çok fazla uğraşma, para da kaptırma. Bak ben en baştan söyleyeyim size, hani dostacı söyler, bu aracı sat, düz eselik sal bir tane diye tavsiye ederim, tamam mı? Onun dışında e, bazı mesela like attığım Ve cevap vermediğim sorular oluyor. Ha, bazen eşref saatimde oluyorum. Gene yüz kere cevap verdiğim şeye de veriyorum cevap gene ama genelde like atıyorsam arkadaşlar, bakın bunu hiç unutmayın, altını çizerek söylüyorum. Like atıp cevap vermiyorsam mutlaka YouTube kanalımda zaten onu daha önceden anlatmışımdır. Videolar sekmesini gözünüzü seveyim artık şunu bir tıklayın. Orada bütün sorularınızın hepsine cevap var. Bunu izleyin arkadaşlar. Bilgilenmeye çalışın. Hemen her şey hallolmayacak. Hemen her şey bitmeyecek. Ee, yeri geliyor bizim araçta da bir sıkıntı oluyor. O düşünüyoruz yani. Bir üç beş gün düşünüyoruz falan filan. Acaba şunu mu söksek, bunu mu söksek falan diye. E, dolayısıyla hani anında şipşak olacak bir şey değil bu. Biraz inceleyeceksiniz, biraz uğraşacaksınız falan filan. Belli sıkıntılar da olabilir, yorulacaksınız ama sonunda öğrenmek istiyorsan eğer bu araçla ilgili bir şeyler, e, biraz sabırlı olman lazım. Nokta atışı yapabilmek zor. Benim videoları seyredeceksin, bir şekilde bilgilenmeye çalışıp o şekilde aracınla ilgileneceksin. E, sonuca ulaşmaya çalışacaksın değerli kardeşim, tamam mı? Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Bu arada size hemen şunun da bilgisini vereyim. En son fren sistemi ile ilgili bir e, video çekmiştim size. Şuradaki Westinghouse da değişti arkadaşlar. Westinghouse'u beş yüz elli T L'ye aldım. İtalyanmış bu. Orijinal. Tabii ilk fabrikadan çıktığı Bosch gibi değil. Ama gene sağlam bir parça. İnanılmaz bir şekilde frenler. on yıldır araç bende. Frensiz kullandığımı hissettim. Müthiş bir şekilde yumuşacık bir pedal. İnanılmaz güçlü bir fren var ki ön balatalar yüzde altmış. Arka balatalar yeniydi. Kampana tornadan geçmişti vesaire. Onları anlatmıştım zaten. En son Tofaş Fren Sistemi adlı videomda. Ee, daha sonra gaz pedalına basıyorum. Geç bırakıyordu pedalı. Buradan kaynaklıymış o. Adam fren merkezi demişti. Fren merkezini değiştirdik. Araba güzel tutmaya başladı ama fren pedalını bırakmıyordu bu sefer. O sorunu da söylemiştim ama adam buna çok yanaşmadı. Direkt fren merkezini değiştirelim demişti. Bunu değiştirdik. İnanılmaz bir pedal yumuşaklığı, inanılmaz bir fren var. Alışamadım şimdi de. Zank zunk ön cama kafayı vurmaya başladım. E, o da birazcık sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok. En azından daha güvenli oldu. Bu bilgiyi de vermiş oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.